Herkese selamlar, saygılar, hayırlı Ramazanlar. Bugün arkadaşlar videoma şöyle dedim, dışarıdan başlayayım. Tabii dışarıdan demem de balkondayım arkadaşlar. Hava bugün güzel. Güzel bir hava var. Tabii rüzgar da var ama arkadaşlar kış havası. Bu kadar olacak. Benim Memati'm bağırıyor. Ne oldu? Memati ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Arkadaşlar şöyle şuraya da düdüklüme nohut koydum. Şöyle nohutun önce düdüklümü üstüne köpüğünü alıyorum arkadaşlar. Sonra kapağını kapatıyorum. Ben haşlamıyorum arkadaşlar. Direkt yıkıyorum tertemiz. Akşamdan ıslatıyorum. Sonra yıkayıp böyle tencereme düdüklüme koyuyorum arkadaşlar. Üstüne hemen kapatmıyorum. Üstündeki köpüklerini alıyorum. Sonra şöyle arkadaşlar üstüne köpüğünü alıyorum. Hava güzel. Bugün soba yakmadım. Şöyle bir iki sefer alıyorsun arkadaşlar. Sonra düdüklünün kapağını kapatıyorsun. Tabii nohuduna göre. Bazı nohut geç pişiyor. Bazı otuz dakikada pişiyor arkadaşlar. Sonra piştikten sonra da kıyma varsa, et varsa öyle atıyorum. Sade de pişiriyoruz arkadaşlar. Hep, her zaman eti de bulamaz yani. Duruma göre bakarız şimdi. Soğan. Bir iki diş de sarımsak doğruyorum arkadaşlar. Öyle yağıyla.
Sos bir yağ yapıyorum, döküyorum üstüne. Nedir arkadaşlar, ne yapalım ya? Bir karın doyurmak değil mi bu? Böyle değerli takipçilerim. Bu bir iki tane daha ben köpüğünü alacağım bunun üstünden.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arkadaşlar bu arada da öğlen ezanımız okundu. Bırak. Arkadaşlar şimdi markete gideceğiz. Arabayla gitmek zorunda kaldım çünkü yürüyecek halim yok. Pakize. Ha kızım. Hmm, diye. Memati bu diye. Ay bismillahirrahmanirrahim. Tavuklu arabayı biliyorlar ya. <laughs> Buradaylar şimdi. Yemle de yok buna, yemle de bitmiş. Yem oğlum oğlum. Hadi hadi az sonra yaparsın. <laughs> Yavrum benim. O kedi gelmiş gene bak.
Onu, onu, onun ismi. Basıldı. Bak. Öyle.
Çek çek havası çek.
Yok üşüyorsun ya. Dışarısı sıcak ama arkadaşlar ev soğuk. Trafik var galiba o tarafta. Yavaş dikkat et. Ev bizim Göktürk küçük bir yer ama yani çok kalabalaştı arkadaşlar. Hele hele iki üç seneden beri çok kalabalık. Çok sakin bir yerde burası ama.
Yavaş. Arkadaşlar biz şimdi Kemerburgaz'a gidiyoruz. Tavuklarımızın yemi bitmiş. Tavukları yem alacağız. Ne yapalım? Bir tane iki tane yumurta yiyoruz ama <laughs> bir iki yumurta kaça gelecek bize?
Aman aman. Otuz liraya gidiyor.
Ya. <laughs> İşte ne yapalım arkadaşlar, merak yani. İnanır mısın hiçbir kârı yok. Daha zararı var.
Burası Kemerburgaz arkadaşlar. Bak burası Göktürk gibi kalaba değil biliyor musun? Oraya koyma arabayı.
Nereye koyayım? Şuraya koyasın abi.
Ha, orayı çek.
Burası iyi. Bir dakika şöyle çekeyim.
Arkadaşlar biz marketten geldik şimdi. üç dört tane markete uğradım. Markette de çekemedim arkadaşlar. Şöyle tavuk kıyma. Şöyle iki tane pide aldık. Bu senin bostanı var ama pırasasını marketten aldı. Şöyle arkadaşlar şurada dereotla maydanozum var. Şu küçük şey yirmi beş lira arkadaşlar. Soğan aldım, patates aldım. Şöyle yoğurt aldık. Ana. Şöyle mısır aldım arkadaşlar. Dediğim gibi üç dört tane markete uğradım. Şimdi boşaltayım şuraya. Şöyle buzluğa koyacakları buzluğa koyacağım. Şöyle bir tane kıvırcık aldım arkadaşlar. Yumuşatıcı aldım. Çamaşır suyu. Şu arkadaşlar biberle domates karışık. Öyle, onu öyle aldım. Şöyle turşu şişesi aldım. Sirke aldım.
Şöyle bir tane de son eşim büyük tavuk çarptı sonra. Bir tane süt aldım arkadaşlar. Şöyle iki tane de knorr buyurun tavuk aldım. Şöyle iki tane de beş kilo yağ aldım arkadaşlar. Böyle değerli takipçilerim. Burası ne kadar tuttu sizce? Burası inanır mısınız? dört iki yüz tuttu. Aldığımız bir şey yok. Şöyle arkadaşlar. Kıymanın içine az şey nohudu içine kıyma atacağım arkadaşlar. Şöyle kıyma kavurayım. Arkadaşlar bu arada marketimiz e, dört iki yüz değilmiş, beş iki yüzmüş. Ben yanlış anlamışım. Eşim beş iki yüz diyor. Sonradan kasaba uğradık dedi. bin lira tuttu kasap dedi. Böyle arkadaşlar. Hiçbir şey göstermem. Allah fakir fukaraya yardım etsin. Gerçekten benim gene uşaklar falan çalışıyor arkadaşlar. İki tane uşağım çalışıyor. Ve eşim çalışamıyor ama ne yapalım arkadaşlar. Allah bundan aşağı etmesin. Gerçekten. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım şu mübarek aydan fakir fukaraya yardım etsin arkadaşlar. Nohudum da pişti. Şöyle yağını da kavurayım. Ha bu aldığım kumanya bana bir hafta gitmez arkadaşlar. Sadece yağ. Yani beş lira yağ. iki hafta anca. Gitmeyebilir. Ha böyle ne yapalım değerli takipçilerim. Sağlık olsun. Arkadaşlar şöyle yağıyla da tuzunu da attım. Biraz da böyle kaynasın. Nohudum pişti arkadaşlar. Şöyle az bir şey tuz, toz şeker attım içine. Şöyle de arkadaşlar yarım soğan doğradım. Kıymamı içine salça attım. İki tane de iki diş de sarımsak doğradım arkadaşlar. Biraz da pul biber atalım içine. Az sonra da sobamı yakarım. Tavukları yem falan aldık arkadaşlar. İnanır mısınız? iki saatten beri dışarıdayım. Of. Nohutumun salçasını attım içine. Şöyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Biraz da böyle kaynatacağım. Biraz da ben yani on on beş dakikada böyle kaynatayım ki yoğurtları lezzetini birbirine karışsın arkadaşlar. Altında kısarım bir yol kaynadığı zaman yarım kısıtlı ayarda. Şöyle on on beş dakikada böyle kaynatayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle nohudum pişti, artık altını kapatacağım. Şöyle arkadaşlar. Pilav yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü dün akşamdan pilavım var. Onu ısıtırız. Şöyle kapatayım altını. Pilavım var, çorbam da var arkadaşlar. Dün akşamdan. Yanına bir de salata yapalım. Allah bereket versin. Daha ne olsun değerli takipçilerim. Ne edelim arkadaşlar? Daha ne olsun? Allah bundan aşağı etmesin. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. İnşallah beğenir izlersiniz arkadaşlar. Bu videom biraz uzun oldu. Kusura bakmayınız. Haklarınızı helal ediniz. Videolarımı beğenip paylaşın arkadaşlar. Beni sağınıza solunuza öneriniz. Dostlarınıza, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza. Ee, Gülsen çıktı bir yola. Bismillah dedi bakalım inşallah arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Diğer videoda görüşürüz inşallah. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.